Bugün e, Babadağ Belediyesi ve BASİAD'la birlikte güzel bir basın toplantısına e, iştirak ediyoruz. Tabii ki e, seçimlerin üzerinden yaklaşık üç yıl aşkın bir süreyi e, bitirdik. üç yıldan bu yana Babadağ Belediyesi olarak ilçemizin kalkınması, ilçemizin tanıtımı, kültürel ve sanat faaliyetleri adına birçok çalışma yapıyoruz. Bundan yaklaşık beş altı sene önce BASİAD ve Babadağ Belediyesi'nin Pamukkale Üniversitesi ile başlatmış olduğu turizm yolunda Babadağ projesini devam ettirmek ve bir adım öteye taşımak adına belediye olarak çok ciddi turizm çalışmaları yapıyoruz. Ee, şu anda tabii pandemi sürecinin bize ve bu çalışmalara olumsuz yönde etkilerini bertaraf etmek ve kaybettiğimiz bu iki senelik zamanı telafi etmek adına biraz çalışmalarımıza hız vermek ve önümüzdeki dönemlere Babadağ'ın gerçekten bir turizm destinasyonu olması adına Denizli'nin önemli bir turizm e, lokasyonu olması için çalışmalara devam ediyoruz. Bu bağlamda önümüzdeki hafta için Forum Çamlık, BASİAD ve Belediye İşbirliği'nde beş günlük bir e, Babadağ Tanıtım Günleri adı altında etkinlik planladık. Bugün de bunun hem e, lansmanı hem de etkinliğin içeriğiyle ilgili BASİAD Başkanımız Sayın Şeref Arpacı ile birlikte e, sizlerle buluşmak istedik. Açılış konuşması olarak şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Ben sözü BASİAD Başkanımız Sayın Şeref Arpacı'ya e, vermek istiyorum. Daha sonrasında tabii etkinlikle ilgili e, detayları sizlerle paylaşacağız. Buyurun başkanım.
Evet, merhabalar. Ee, güzel bir organizasyon öncesi sizlere de bilgi vermek istedik. Ee, biliyorsunuz başkanım da bahsetti. Babadağ yolun, Babadağ Turizm yolunda Babadağ projemiz vardı. Ee, bu projeyle ilgili ciddi anlamda çalışmalar yaptık. Ee, burada tabii dernek olarak biz üstümüze göre düşen görevleri yerine getirdik. Kamu görevinde de e, Sayın Belediye'mizle beraber çalıştık. Ee, biz bu projeye çok önem verdik. Çünkü en başta Babadağ halkı ve Denizli'de herkes bu projeye çok sahip çıktı. E, yaptığımız her etkinliği de desteklediler. Tabii pandemi sonrası da e, birçok etkinliği de yapamadık. E, biraz da bir ara vermek zorunda kaldık. Şimdi pandemi sonrası e, tekrar Babadağ turizm anlamında Denizli halkıyla hatırlatmak anlamında da bu güzel etkinliği organize ediyoruz.
Ee, güzel bir etkinlik olacağını düşünüyorum. beş gün sürecek ve Babadağ'ın bütün değerlerini orada e, Denizli'nin en güzel lokasyonunda, e, en kalabalık alışveriş merkezinde tanıtmış olacağız. E, detayları başkanım anlatacaktır. O yüzden ben teşekkür ediyorum buraya geldiğiniz ve bizi dinlediğiniz için.
Evet, etkinliğimiz önümüzdeki hafta çarşamba günü, yani bir Haziran'da saat on altı, saat on bir itibariyle standlarımızın e, kurulmasıyla başlıyor. Daha sonra akabinde on altı otuz itibariyle bando gösterisi, Ege türkülerinden oluşan bir mini konserle devam edecek. on sekizde de açılış ve protokol konuşmalarımız olacak. Akabinde gene küçük bir halk oyunları gösterisiyle Babadağ'ı anlatan, yöremizi anlatan, Denizli'yi anlatan gösterilerle programımıza devam edeceğiz. Daha sonrasında da bizim en çok e, bu etkinlikte önemli bulduğumuz kısımlardan bir tanesi olan Benim için Babadağ isimli e, belgeselin e, tanıtımıyla alakalı sinemada iş insanlarımızla ve bütün Babadağlı hemşerilerimizle, bütün ziyaretçilerimizle e, bir buluşmamız olacak. Hakikaten çok emek verildi bu e, belgesele. Ben Ayhan Çimendağ ve ekibine şimdiden izlemedim ama çok güzel olduğunu düşündüğüm için teşekkür ediyorum huzurunuzda. E, içinde Babadağ'la ilgili her şeyi bulabileceğimiz, Babadağ'ın değerlerini, geçmişini, bundan sonraki gelecek vizyonunu anlatan, bize çok önemli ipuçları veren bir belgesel olduğunu düşünüyorum. Ee, Babadağ'ın simge isimleriyle çok çok önemli iş insanlarımızla ve sivil toplum kuruluşlarının temsilcileriyle e, minik röportajlar yapıldı. Babadağ'ın farklı mekanlarında çekimler yapıldı. Ki buna en son Babadağ Kültür ve Sanat Evi inşa ettik. Orada da Babadağ'la ilgili geçmiş yüzyıla ışık tutan birçok materyali bulmamız mümkün. Orada da çekimler yapıldı. İnşallah güzel bir etkinlik olmasını temenni ediyorum. Burada tabi Babadağ'ın en önemli markalarından biri olan Hacı Şerif amcamızın da etkinlik boyunca ikramları olacak. Babadağ'ın en önemli gastronomi e, materyallerinden biri olan keşkekle ilgili de beş gün boyunca günün belli saatlerinde ikramlarımız olacak. Üretici Kadın Kooperatifimizin standı olacak. BASİAD'ın Babadağlılar İşhanı'nı temsilen e, oradaki esnaflarımızdan standlar açan arkadaşlarımız olacak. Kültür, Tarih ve Sanat Evi'nden Babadağ'ı anlatan e, birçok malzeme getirip orada orayı ziyaret eden e, vatandaşlarımıza ve hemşerilerimize Babadağ'la ilgili müzedeki e, ürünlerimizden paylaşıyor ve anlatıyor olacağız.
Bunun yanında tabii Hayat Sevince Güzel isminde bir tane e, vakfımız var. Sayın Aykut Gökçin'in e, önderliğinde kurulan çok önemli sosyal projelere imza atıyorlar. Onlarla, onlar da e, bir stand açarak e, halkımızla buluşmuş olacaklar. Bunun dışında e, çok fazla detay anlatmamıza gerek yok herhalde. E, çünkü anlatırsak bir özellik alacak. Ziyaret etmenizi ve bu e, güzellikleri bizlerle paylaşmanızı e, istiyoruz. İnşallah beş gün boyunca içinde Babadağ'la ilgili her şeyi barındıran beş günlük güzel bir etkinlik planladık.